Yüzümü güleçtir, içerin hayın. Yüzüm güleçtir, içerin hayın. Çeken bilir bu sevdanın yayın. Çeken bilir.
Zile sokaklarında tarihi bir yapının içerisinde leblebilerle uğraşan Sadık amcaya kolay gelsin diyerek giriyoruz dükkana. Sadık Usta'nın saçlarını ağırtan odun ateşinde leblebi kavurmanın inceliklerini ve bir o kadar da zorluklarını öğreniyoruz.
Yıktın viran ettin ömrüm sarayın. Sen onun bir taşın örebilmezsin. Sen onun bir taşın örebilmezsin.
Efendim, öteki Karadeniz'de şimdi bir leblebici dükkanındayız ama öyle bildiğiniz leblebilerden değil. Bir tarihin yanındayız. Tam e, yarım asırlık bir leblebici usta var yanımızda. Evet. Tanıyalım ustacığım seni.
Adım Sadık, soyadım Adsan.
Sadık Adsan.
Adsan, evet.
Kaç yıldır leblebi kavuruyorsun, leblebi işi yapıyorsun?
Hemen hemen otuz seneyi geçti. otuz seneyi geçti yani çıraklığımdan hariç. Ustalığımı bu mesleğe başlayalı yapmaya, leblebi yapmaya otuz sene oldu.
Şimdi Zile'de sen teksin. Yıllardır bu işi yapıyorsun. Tabii. Peki e, elektrik falan kullanmıyorsun. Hep eski usul mü?
Yok, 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 yok. Elde yapıyorum. Hepsi elde.
E, bayağı bir emek gerektiriyor yaptığın.
Çok bildiğin gibi değil.
Ne kadar uğraşıyorsun? Mesela e, ne kadar zamanda ne kadar leblebi kavurabiliyorsun?
Şimdi sana şunu söyleyeyim kızım. Bir nohudun leblebi olması için en aşağıdan bir en aşağı iki ay beklemesi lazım yani. İki ay nohudun. Çünkü bu nohut leblebi olmak için belki yedi sekiz kere ateşe giriyor, çıkıyor, soğuyor. Anlıyor musun?
Hı hı.
Fakat ateşe girdiği zaman öyle ki bu çok ince bir zanaat. Bunun tamiri yok. Kabuğunu bir kaynattın mıydı? Burada dikkat etmedin miydi? Isıtırken yani ısıtırken kabuk kaynarsa ete, yani şey nohudun kendine, daha o kabuk vermez abi. Bitti, öldü.
Ziyan olup gidiyor.
Yani ziyan olup gidiyor. Sen o zaman gelsen benimle konuşsan ben senden konuşmam yani. Ana.
Kovarsın beni o zaman.
Ya konuşamam ki çünkü bu şeyim burada.
Çok dikkat gerektiriyor iş.
Dikkat gerek.
Peki ateşin tavını sen mi ayarlıyorsun?
Yani şunu söyleyeyim. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bunun zamanı geçti miydi bu ısıtırken, yani ilkin nohudu ısıtırken nohudun zamanı geçti miydi kabuğunu almak için kabuk vermez daha. Kabuk vermedi miydi? O nohut daha bir daha öldü. Tamiri de yok yani. Başka zanaatin tamiri var. Olmadı mıydı? Çöküyorsun, yeniden yapıyorsun.
O zaman senin işin tamamen dikkat gerektiriyor.
Ha işte ben bak anla dediğimi. Çok dikkat gerektiriyor. Öyle bildiğin gibi değil.
Bildiğin
Aslında biraz da sabır işi değil mi ustam? Yani dikkatin yanında yıllardır bu işi yapıyorsun, sabırla işiyorsun. Peki o sabrın karşılığını alabiliyor musun?
işte onu iyi dedin, çok güzel, alamadım.
Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben.
Kavurmayı ne zaman yapıyorsun Sadık amca?
E?
Kavurmayı ne zaman yapıyorsun?
Kavurmayı her zaman yapıyorum ki.
Her zaman yapmıyorsun değil mi?
Leblebi ne zaman kalmazsa o zaman yapıyorum ya.
Sevgili Zile T V izleyicileri, Zile'mizle bütünleşen bir durum var. O da leblebiciler. Bildiğiniz gibi bu kalenin arka tarafındaki bölümde birçok leblebicilerimiz vardı ki onlar meşhur, gerçekten meşhur Zile'nin leblebisini üretiyorlardı. Hani diyoruz ya, leblebi aslında Çorum'a değil Zile'ye özgü bir tattır. Aslında leblebi, Zile'ye özgü olan leblebicilerden çok da fazla bir eser kalmadı. İşte bu bölümde biliyorsunuz leblebicilerimiz vardı bizim ünlü. Ama onlar da birer birer, kimisi edebiyata intikal etti, kimisi ise hayatta olmasına rağmen bu mesleği bıraktı. Onlardan bir tanesi ise Sadık amcamız. Gördüğünüz gibi sayın seyirciler, Sadık amcamız dükkanında ama artık dükkanında leblebi üretmiyor. Efendim merhabalar, hayırlı işler diliyorum. Nasılsınız?
Sağlığınıza doğru.
Evet, şöyle bir iş yerinize girelim. Burada tonlarca leblebiler ürettiniz değil mi?
Tabii tabii tabii.
Kaç senesinde başlamıştınız Sadık Bey?
Bak orada yazıyor bak. Baksana.
Aa, açılma ruhsatı var. Hemen bir buraya bir okuyalım. yirmi sekiz sıfır iki bin dokuz yüz seksen beş, yani yirmi sekiz yıl olmuş. Sadık Aslan diye yazılmış müessese sahibi. Evet. bin dokuz yüz seksen beş yılında açmışsınız Sadık Bey burayı.
Evet.
Kaç senesinde peki e, leblebiciliği bıraktınız?
İşte iki üç ay anca oluyor.
Öyle mi? iki üç ay oldu.
Yani iki üç ay oldu evet.
Şimdi siz yine iş yerinize geliyorsunuz.
Efendim geliyorum.
Ee, geliyorsunuz.
Evet geliyorum.
Ama leblebi üretimi yapmıyor.
Yapmıyoruz evet.
Evet.
Yapmıyoruz.
Peki bunun nedenini dinleyeceğim. Ben böyle tam öğle yemeği sırasında geldim sizin yanınıza ama niçin efendim? Niye üretmiyorsunuz artık leblebi?
Şimdi bayaktan dedim ya kızım. Bak anla, iyi anla bu lafımı.
Evet.
Şimdi sanatkar çoğaldı yani biliyor musun? Hep dışarıdan mal getiriyorlar. Yani nerede bizi sanatı anladın gayri dışarıdan getiriyor. Burada bayat mal kimse bilmiyor. Satıyor, ocağa koyuyor. Tikanın önünde bir koku veriyor makineyle. Onu tezgaha koyuyor, taze deyin satıyor. Fakat tadı yok, tuzu yok. Bu şikayetten varlar, geliyorlar. Anlıyor musun dediğimi?
Evet.
Şimdi bu ha. Ben bunu nohuttan yaptığım için çok güzel yapıyorum. Lezzetli oluyor ama eziyetli oluyor. Bir nohudun leblebi olması en aşağıdan bir buçuk ay sürüyor. Bir nohudun leblebi olması.
Bir buçuk ayda leblebi olur.
Anca, anca leblebi oluyor. Anladın mı dediğim? Ha. Ondan sonra işte burada kavruluyor. İşte tezgah bak, görüyor, makineyi görüyorsun.
Evet.
Şurada altında tezgah şeyi, sacı. Oradan sonra piyasaya sürüyoruz. Fakat leblebinin kralı oluyor, lezzeti oluyor. Tanede iriliği oluyordu yani ana dediğimi. Beni burayı, burayı bırak beni. Türkiye'de tanımadık kimse kalmadı yani. Anlıyor mu dediğimi?
Değil mi? Tabii e, gelinen bütün belgesel programlarında sizlere de öncelik veriliyordu.
Hı. Heh.
Hatırlıyorum, biliyorum ben.
Tabii. Ha, şimdi bu böyle oldu muydu şimdi? Gitgide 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 benim kafamı bozan bu oldu saatin. Herif dışarıdan getiriyor bayat malı, satmaya başlıyor. Emek vermiyor, bir şey etmiyor. Ben buraya koyuyorum tezgahı, iki sıra malı, eziyet veriyorum, anladım mı? Güzel mal yapıyorum, kaliteli mal yapıyorum. Mesela ben beşe veriyorsam sözün temsili o tutuyor, ikiye veriyor.
Ha, tabii o zaman da rekabet edemiyorsunuz.
Ha, o zaman bunu kime mana bulacaksın? Müşteriye mana bulacaksın. Müşteri anlayana, anlamayana bir şey yok. Adam geliyor diyor ki, bak ben sana açığını söylüyorum. Yahu sen niye pahalı veriyorsun? Aşağıda ikiye veriyor. Oradan sonra ben bir buçuğa veriyor, sen üç diyorsun. Anlıyor musun dedim. Ama benimkinin değeri başka, kıymeti başka, onun değeri başka, kıymeti başka. Değil mi?
Evet, evet.
Heh. Ha, onun için bakayım dedim ki bu iş ileriye gitmeyecek. Canım sıkıldı yani.
Mesleğe küstünüz diyebilir miyiz peki? Mesleğe küstünüz.
Küstüm yani, mesela küstüm diyeyim.
Evet.
Ekmek vermeyince ne oluyor bir sefer?
Küsüyorsunuz.
Küsüyorum değil mi?
Evet.
Ama dışarıdan leblebi gelmeden evvelce çok iyiceydi işim. Tanınmıştım, kaliteli mal satıyordum, dışarıya da gönderiyordum, çok gönderiyordum. Fakat işte dışarı çıkınca ha, oradan sonra bizim bu, benim buradaki meslek öldü. E ölünce de emeğimi diyemedi. Ben de mecbur kaldım bırakmaya.
Emeğinizin karşılığını alamayınca siz de tabii kapatmak durumunda kaldınız.
Alamayınca ha, ha, biz de kapatmak zorunda kaldık.
Haklı olarak. Şimdi e, hani biliyorsunuz ben az öncesinde röportaj yapmadan önce ilk sunumumda da ifade ettim. İşte esas leblebi Zile'nin leblebisidir. İşte Çorum sonradan sahip çıkmıştır deniliyor.
Hı.
Bu sürekli biliyorsunuz tartışma konuları oluyor.
Deniyor, deniyor. Hı.
Ama şimdi anlayamadım, şu anda Zile'de bir leblebi üretimi yok. Dışarıdan hazır geliyor, burada kavruluyor, veriliyor.
Veriliyor.
Şimdi biz Zile'nin hangi leblebisinden bahsedeceğiz? E, siz vardınız, kapattınız. İşte Ayvalıoğlu vardı galiba. O amcamız da yapmıyor.
Şimdi kızım yorulmaya lüzum yok. Şimdi sen diyeceksin hangi leblebi? Şimdi bitti burada, tamamen bitti.
Değil mi? Bir Zile bir leblebisi yok yani.
Bitti. Biz yok, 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 bitti.
Zile'nin has leblebisi yok.
Tamamen bitti.
Zile'nin o has leblebisi dediğimiz sizin ürettiğiniz leblebiler. O bir buçuk ayda e, leblebi haline gelen nohut. İşte Zile'nin Leblebisi yoğurt.
Ha, Evet, evet. Nasıl anladın bak?
Evet, evet.
Heh. Şimdiki yani piyasada leblebi denilen bu şey yok burada.
Evet.
Anladın mı dediğimi?
Evet.
Ha şimdi Çorum şöyle, Çorum böyle. Çorum neydi? Çorum da zaten oradan getiriyor. Dışarıdan getiriyor. O da dışarıdan getiriyor. Kendi yapma yok.
Evet.
Öyle leblebi yapmak da kolay değil. Bu zene, her zeneyetten zordur bu. Her zeneyetten.
Tabii, tabii. Yani hani e, leblebi deyip geçmemek lazım. Kaç yerden, e, kaç aşamadan geçiyor.
Şimdi şu ki, ha, şimdi kızım anladım, bir nohut vatandaştan aldın, köylü vatandaş aldın, geldin burada bir eleniyor. İril ufaklı ayrılıyor. İril ufaklı ayırıyor. Çuvallar vardı, büyük çuval, onlar yok şimdi piyasada, sattım. Ondan sonra bu ocağı yakıyoruz. Bu ocakta her gün on teneke, beş teneke ısıtıp ısıtıp tekrar çuvala koyuyoruz. Isıtıyor, eledikten sonra.
Evet. Hı hı, hı hı.
Eledikten sonra çuvala koyuyoruz.
Evet.
Ama onu ısıtırken öyle dikkat ediyorsun ki sen gelsen de bana bir çüt laf atsan sana hemen yol veriyorum. Çünkü öyle bir zenaat ki vakti geçti miydi tamir olmuyor.
Yanıyor gidiyor değil mi?
Tamir olmuyor.
Yani saniyelik bir iş, bir saniyesinde komple gidebiliyor.
Heh, kompire gidebiliyor yani.
Evet, evet. Evet, e, zorluk varmış emeğinizde tabii ama maalesef e, kaybolmuş. Ben hani bizler olarak çok çok üzüldüm. E, ama emeğinizin karşılığını alamıyorsanız e, dolayısıyla yapacağınız bir şey yok.
Alamadım.
Ama siz burayı e, leblebi üretmeseniz de ocağınızın üstünü, leblebi ocağı burası, leblebi ocağının üstünü örtmüşsünüz. İş yerinize yine geliyorsunuz, oturuyorsunuz.
<laughs> Tamam.
Değil mi? Evet. Şu, şurada kalan bölüm ne? Burada da böyle bir...
İşte nohudu oraya dolduruyordum. Ha.
Ha, oraya dolduruyordum.
Ora ambar. Oraya am, nohut ambarı bura.
Ha, nohut ambarı orası. Hmm.
Perde gerdim.
Evet.
Aldığım nohudu senede anladığım en aşağı yüz elli, iki yüz, üç yüz ruble mal alıyordum. Oraya dolduruyordum vatandaş. Her zaman bulunmuyor, köylü getirmiyor nohudu, biliyor musun? Orada hazırca hemen eliyor, çıkartıyordum, eliyordum, eliyordum, yapıyordum.
Evet.
Anladın mı kızım?
Şimdi bunlar da nohut elekleri galiba, değil mi?
Ha, bunlar, evet, nohut elekler işte bunlardan.
Ha, bun- bunlar da duruyor hala.
Ha, işte bura bana
Ama şey hani e, tamam küsmüşsünüz ama mesleğinize de hala bir taraftan duygusal bir bağ varmış galiba.
ooo gözlerim <laughs> doluyor sürekli.
Değil mi? Yani hani bazı sanatlar var ki hakikaten böyle o meslekle ustasının arasında çok güzel duygusal bir bağ oluyor. Sizin de galiba öyleymiş.
Ayıp ediyorsun.
Evet. Ama sizin de tabii hepimiz leblebilerinizden yemişizdir. Ee, şu an hatırlayamıyorsak bile.
Belki yemişsinizdir, doğru.
Emeklerinize sağlık. Çok güzel. Yani buradan geçerken hani çocukken falan o mis kokular falan çok harikaydı.
Tabii tabii, çok sağ ol, çok sağ ol, teşekkür ederim.
Harikaydı. Efendim ben çok teşekkür ediyorum Sadık amca.
Ben de sağ ol.
Bugüne kadarki emeğinize çok teşekkürler. Allah uzun ömürler versin efendim. Sağ olun.
Benim gözlerim
Evet. Aman sakın ağlamayın. Emeklerinize sağlık. Birçok şeyler yaptınız zaten Zile. Ama tabii sizi de anlamamak mümkün değil. Ee, anlıyoruz elbet. Onca emek verdiniz çünkü onca yıl değil mi?
Tabii bak. İşte anladın değil mi?
Evet, evet.
Bu neyden ileri geliyor? Özel yapımdan.
Evet.
Emekten ileriye geliyor. Emek alamadım.
Evet.
Anladın mı? Emeğimi alamadım. Adam geliyor, beni üzüyor.
Onca emek verdiniz.
Ya diyorum sen anladın mı madem ki orada ucuz, niye buraya geliyorsun? E sen iyi yapıyorsun da geliyor. E yapıyorsun ama değerini vermiyorsun. Ekmek çıkmıyor bana. Eziyet veriyorum ben buna ya.
Has bir tat oluyor. Günlerce, aylarca uğraşıyorsun. Bir buçuk ay bir nohutun çıkması diyorsun.
Bak ha, bir buçuk ay nohut, bir buçuk ayda anca leblebi buldum. Bir buçuk ayda.
Evet efendim.
Ha.
Vallahi yapacak bir şey yok. Bazı şeyler teknolojiye yenik düşüyor. Bazı şeylerde haksız rekabetler oluyor.
Ha, işte hası, ha.
Ama bugüne kadar emeğiniz olmuş.
Oldu.
Emeklerinize sağlık.
Yine de anladın mı buranın ekmeğini <laughs> yok işte.
Evet, evet. Peki efendim, tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Peki hadi güle güle, ayaklarınıza sağlık. Hadi.